Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii Ramazan bayramını geride bıraktık. Artık yavaş yavaş da düğün sezonu geliyor. Kuyumcu esnafımız da düğün sezonunu sabırsızlıkla bekliyor. Peki nasıl olacak uzun bir pandemi arasından sonra? Nasıl olacak düğün sezonu? Hareketlilik başladı mı şimdiden? İşte bunları konuşacağız. Samsun'a uzanıyoruz. Değerli başkanımız, Samsun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Salih Özman'la konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, kolaylıklar dilerim.
Çok sağ olun başkanım, çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi başkanım, gözler tabii artık düğün sezonuna çevrildi. Uzun bir pandemi arası verilmişti düğünlere. Peki nasıl Samsun'da şu an itibariyle bir kıpırdanma var mı? Nasıl işler?
Ramazan ayını son derece sakin geçirdik Mustafa'cığım. Yani çok sakin bir Ramazan ayı geçti ama bayram arifesinde hareketlilik başladı. Özellikle Ramazan'ın yirmisinden sonra, yani Ramazan ayının yirminci gününden sonra bir hareketlenme vardı. Bayram arifesinde de hakikaten arzu ettiğimiz yoğunluğa kavuştuk diyebilirim. Ama tabii ki ilk defa insanların bayram olması hasebiyle bir gelip gitmeler de çoğaldı. Samsun'a gelişler de fazlalaştı. Çünkü kısıtlamasız ilk bayramımızdı bu. Hem işte maskeleri attık hem kısıtlamaları kaldırdık. Seyahat kısıtlamalarını kaldırdık. Karantinalar çıktı. Ee, inşallah e, çok yakın zamanda tamamen bu illetten kurtulacağız. Onunla birlikte Samsun'un nüfusu da arttığına eminim ben. Yani hem karayolu hem hava yoluyla e, gelenlerde bir yoğunluk vardı. Eş, dost, akrabalar. Bunlar da tabii bizim sektörümüze ve diğer sektörlere de bütün esnaflara faydası oldu ama bizim kuyum sektöründe de e, Arife e, gününde, ya Arife'den önce bir hareketlilik oldu. E, tabii e, bayramlaşmalarımızı yaptıktan sonra bayramın üçüncü günü e, genellikle bu e, kısıtlamalar olmadan önce böyle yapıyorduk. Yine aynı şeyi yaptık. Bayramın son gününde iş yerlerimizi açarak e, esnafımızla bir bayramlaşmak arzusundaydık. Hem e, odamızda hem e, mağazalarımızda bayramlaşmak adına e, iş yerlerimizi açtık ama bayramın üçüncü günü de e, yine e, esnaf arkadaşları ben dolaştım. E, hepsinde bir yoğunluk vardı. Kiminde az, kiminde çok ama bir hareketlilik vardı. Ramazan hareketliliği tamamen ortadan kalkmış. Bir e, parakende ticarette artış olmuştu. Tabii bunu toptancılara ne kadar yansır onu henüz e, göremedik. Çünkü toptancı arkadaşlarımız, imalatçı arkadaşlarımız bayramın üçüncü günde kapalıydı. Hatta bu hafta sonuna kadar kapalı olan arkadaşlarımız var. Üretim bantlarını pazartesiden itibaren çalıştıracaklar. Onlar açıldığı zaman e, toplam hareketi daha iyi anlayabiliyoruz. Çünkü onların siparişleri, e, makineler ne oranda çalışıyor ona bakıyoruz. Ama benim e, gözle gözlemlediğim kadarıyla e, bayramın üçüncü günü de esnaf arkadaşlarımız iş yerlerinin açılmasına son derece memnun oldular ve hareketliliğin başladığı kanaatine onlar da vardı.
Hı hı. Başkanım tabii şimdi söylediğimiz gibi düğün sezonu başlayacak ama altın fiyatlarında da bir yükselme söz konusu. Geçtiğimiz yıllara oranla biraz daha yüksek şu an özellikle. Ee, tabii bu özellikle düğünlerdeki takı tercihini nasıl etkileyecek? Siz nasıl gözlemliyorsunuz? Bir takı tercihinde değişim yaşıyor mu vatandaş?
Şöyle söyleyeyim, zaten son bir buçuk yıldır takı tercihlerinde bir değişiklik oldu. Yani bizim işte düğünlerin olmazsa olmazı bu e, düğün takıları, e, set takım dediğimiz e, taşlı, bileklik, gerdanlık ve küpeden oluşan üçlü, bazen yüzükleri de olan dörtlü takımlarda e, aslında e, görüntü olarak çok değişmedi ama ürünler hafifledi. Eskiden gerdanlıkların, e, bilekliklerin, bileklik kolları e, ana gövdeden sonra e, kalınca bir döküm parçayla oluyordu. Artık şimdi e, bir İtalyan dediğimiz yassı zincir veya küp zincirle arka taraftan boynuna bağlıyor. E, dolayısıyla bunlar eni konu ürünleri hafifletti. Ürün çeşitliliği bu manada değişti ama yine tercihler aynı yönde. Yani e, gelinliğin üzerine gelin hanımlar e, bir e, düğün takısı takmak istiyorlar. Gerdanlık, e, küpe ve bileklikten oluşan. Bunlar olmazsa olmaz çünkü e, gelin hanım istemese bile kayınvalide diyor ki erkeğin e, annesi, yani e, ele güne mahcup oluruz. Bu e, gelinliğin e, üstü, yakası, boynunuz boşta kalmamalı diyor. E tabii bunun için de bir takı gerekli ama maalesef takı şeklinde değişiklik yok. Ama takılar bir şekilde tabii e, üreticiler de son derece ileri teknikler kullanıyor. E, ürünler hafifledi. Yani e, iki sene evvelki takımlarımız bizim, yani e, bu gerdanlık bileklikten oluşan takımlarımız e, en hafifi e, otuz gram geliyordu. yirmi sekiz otuz gram aralığında geliyordu. Şu anda on bir on beş gram arasında geliyor. Yani zaten bunlar yetmiş gramlardan düştü. otuz gramlara kadar gelmişti yirmi sekiz otuza. Şimdi onu da yarıya vurdular. E bu tabii üretim tekniğinin gelişmesiyle de tabii ki oluyor. Bir takım işte estetiği kaybetmeden hafifletmeler üreticiler tarafından yapılıyor. Yani ürünlerin çeşitliliğinde değişiklik olmadı ama ürünler hafiflemeye başladı. Bence e, yani e, bu senede e, gelin olacak hanımlar e, kollarını, gerdanlarını tabii ki süsleyecekler. Bu altına ihtiyaç duyacaklar. E, ama bilezikte yaşadığımızda artık biz on dört ayar e, set takımlarda da yaşamaya başladık. Böyle bir hafifleme söz konusu olacak. Yoksa yine biz o e, koluna dizi dizi bilezikler takılıyor, emin olun. Ama e, yirmi iki ayar bilezik imalatında ne ortaya çıktı? Eskiden kalın e, işte Adana burması, işte üç köşe bilezikler, dövme bilezik dediğimiz bileziklerden sonra şarnelli bilezikler çıktı. Ve çok geniş ve e, şatafatlı görüntüdeki bilezikler yedi sekiz gram geliyor.
Yani evet. Eskiden otuz gramlık bilezik şu anda on üç on dört gram geliyor. Şarnelli bilezik imalatıyla. Bu ne? Bu üreticilerin bir çözüm bulmasından kaynaklanıyor. E yine biz onları satacağız. E, gelin hanımların kolları bilezikle dolacak e, inşallah. Öyle de arzu ediyoruz. Bereketli düğünler geçirirler. E bizler de bu ürünleri satacağız. Sadece sattığımız miktarlarda maalesef düşüş oluyor. Bu da vatandaşın satın almasıyla ilgili. Ama şunu söyleyebilirim Mustafa Bey. Yani artık e, hani biz altın fiyatları çok arttı, çok yüksek falan diyoruz ama insanlar fakirleşmiş olup buna erişemeyebilir. Ama artık insanlar altını çok pahalı görmüyor. Çünkü hayatın her anında, anında, hayatın her safhasında yaşamın o kadar yüksek fiyatlara muhatabız ki artık altın fiyatları emin olun yüksek gelmiyor. Eskiden çeyrek bin beş yüz lira dediğinizde, hani bin beş yüz olmadan evvel sekiz yüz dokuz yüz iken insanların saçları diken diken oluyordu, çok pahalı diyordu. Ama bugün üzümün kilosu yüz lira olunca bir çeyrek altın yüz, bin beş yüz lira pahalı gelmiyor. Yani domatesin kilosu hala yirmi yirmi beş liraysa bir, bir bağ maydanoz sekiz on lira civarındaysa çeyrek altın artık pahalı değil. İnsanlar satın alamıyor olabilir ama eskisi gibi bize pahalı demiyorlar. Dolayısıyla insanlar fedakarlık yapacaklar ve bu altını alacaklar.
Başkanım.
Ben buna inanıyorum. Bu seneden ümitliyim.
E, tabii ama e, söylediğiniz gibi şimdi çeyrek altında bin beş yüz lira olunca galiba düğünlerde götürülen hediyeler de gram altına mı dönüyor yavaş yavaş? Onlarda da bir küçülme var mı?
Öyle dans mı edilir diyenleri salla, salla, bravo sana.
Roberto Bravo'dan benzersiz bir koleksiyon. Salsa.
Artık şöyle söyleyeyim, gram altın lükse gel- geldi. Gram altın e, lüks artık İstanbul'da rafinerileri de görüyorsunuz. Anadolu'nun birçok yerinde de artık e, üç beş irili ufaklı rafineriler, yani gram altın üretenler var rafineri olmasa da. Yani e, yarım altın, yarım gramı çok uzun zamandır e, üretiyorlar. Yarım gram yirmi iki ayar. dokuz yüz on altıyı yarım gram olarak üretiyorlar. Ama ben birçok e, firmanın, hani isim de söylemiyorum burada ama mesela e, eksik olmasın, bazı rafineriler hani hem katalogları hem de e, bayram dolayısıyla işte e, şekerleme çikolata ikramları da gönderdiler biz oda başkanı olarak. Muhtemelen bütün odalara göndermişlerdir. Yani onların e, insertlerinde görüyorum ben bu hediye insertlerinin içinde e, sıfır yirmi beşlik ve sıfır onluk gramlar e, üretiyorlar. Yani eskiden sıfır onluk altınlar sadece hani bir e, firma isterse promosyon üretiyorlar. Şimdi rutin olarak kendi üretim bantlarına sıfır on santime almışlar. yirmi beş santim isteyen müşterimiz zaten bizden çok fazla. sıfır yirmi beş çeyrek gram. Ama elli santime, yani yarım gram altını çok uzun zamandır biz geçen sene ve ondan önceki sene de yarım gram altın e, hediyelik olarak sattık. Tabii ki çeyrek pahalı gelecek, insan asgari ücret dört bin iki yüz elli lira Mustafa Bey. Yani e, kendi ücretinin yarısını, üçte birinden fazlasını e, hediye olarak takıya götüremez insanlar.
Mecburlar gram altın götürmeye. Gram altın da yüksek girince mecbur yarım gram. Belki bu sene eğer bu gram altın üreten firmalar, çünkü bunlarda şey yaşıyoruz. Hakikaten bir eskiden çeyrek altında bu darphane yetiştirememe ve üretememe, işte kara borsaya düşme durumu vardı. Ulaşamıyorduk çeyrek altını, yetiştiremiyorduk. Şimdi e, yirmi beş santimde de yarım gram yirmi beş santimde de geçen sene ve önceki sene bu noksanları yaşadık. yirmi beş santim hiç bulamadık. Yarım grama da ulaşmakta zorlaştık. Yani her isteyen müşteriye veremedik. Tanıdığımıza kenarda biraz dursun, stoğumuz azaldı diye. Eğer e, gram altın üreten rafin, İstanbul'daki rafineriler olsun, Anadolu'daki üreticiler olsun, eğer bu sıfır yirmi beşi hakikaten e, yeterli miktarda üretirlerse, ki ben inanıyorum bunun zorluğuna da, aynı paketleme, e, aynı ihtimam gösteriliyor ama e, çok cüzi bir işçilik alınıyor sıfır yirmi beş olduğu için de. Tabii bir zorlanmaları söz konusu ama eğer sürüm bu yönde diye sıfır yirmi beşi yoğun olarak üretirler ve bizim gibi parakendecilere ulaştırma imkanına sahip olurlarsa biz bu sene e, ağırlıklı olarak sıfır yirmi beş satarız. Çünkü sıfır yirmi beşte iki yüz elli lira. Yani beş yüz lira bile insanların hani bu işte elektriğin pahalılığında, doğalgazın pahalılığında, benzinin pahalılığında, market pahalılığında, yüzde yetmişe yaklaşan enflasyonda insanlar geçimlerini temin etmekte zorluk çekince hediyeden kısıntıya gidecekler. Altını mecbur takacaklar. Ama sıfır yirmi beş olursa biz hani e, emin olun on kişiye bir gram satıp on gram satmaktansa emin olun e, elli kişiye sıfır yirmi beş satıp on iki buçuk gram satarız.
Hı hı.
Yani düğünlere gitmek, e, gidişler azalıyor çünkü hediye takamamak için. Bizim satışımız da çok güçlü olacağını düşünmüyorum ama tüketici açısından son derece olumlu olur. Hem bizim e, ticarethanelerimizde iş yeri sirkülasyonumuz artar hem de miktar olarak sonuçta e, daha yüksek miktarlara ulaşırız. Ama tabii tercihlerde değişiklik var mı? Evet, tercihler değişecek bu sene. E, eğer yeterli miktarda sıfır yirmi beş üretilir ve parakendecilere sıfır yirmi beş temini sağlanırsa ağırlıklı olarak sıfır yirmi beş satarız.
E, başkanım tabii şimdi söylediğimiz gibi düğün takısı almaya gelecek olanlar var. E, eskiye göre tabii dediğiniz gibi biraz daha hafifliyorlar ama siz neler tavsiye edersiniz? Özellikle çünkü Türkiye'de genellikle düğün takıları daha sonra düğünden sonra satılıyor, ya borca veriliyor ya da araba ev peşinatı oluyor. Siz neler tavsiye edersiniz? Tabii yılların tecrübesi, gençlere ne gibi bir tavsiyeniz olacak?
Vallahi şöyle söyleyeyim, ben e, hep söylediğim bir şey var. Yani gelen müşterilerime de bunu söylüyorum. E, esnaf arkadaşlar arasında da konuşuyoruz. Şimdi e, düğün takısı dediğiniz şey o geline takılmış olan, verilmiş olan bir hediyedir. Ve bu bir zinet eşyası. Dolayısıyla buradan onun yerine şunu alın demek e, bence çok uygun değil. Niçin? Ya siz e, takım elbise, siz de ben de takım elbise, kravat giyiyorum. E, birisi bana geliyor diyor ki ya bu gömleği her gün değiştireceğine bir boğazlı kazak al, boğazlı kazak giyersiniz. Ya benim tercihim <laughs> gömlek ve kravat. Yani boğazlı kazak giyecek olan arkadaş da bir başkasıdır. Yani eğer ben, e, siz de ben de bir kurumda temsil yetkisine sahipsek bu temsile uygun giyinmek zorundayız. Şimdi gelin takılarında da böyle. Yani siz eğer bir zinet eşyası alıyorsanız aynı parfümünüzü seçtiğiniz gibi kendinize uygun bir e, zinet eşyası takı alacaksınız. Dolayısıyla şunu da kar edersiniz, bunda zarar edersiniz demek çok uygun bir davranış değil. Onun için bence neyi beğeniyorlarsa onu alsınlar. Ama şöyle de bir gerçek var. Bu zinet eşyaları neticede o e, gelinle ve damatın kumbarası. Hemen bozdurulmak için alınan şeyler değil. Eğer benim borcum var, araba alacağım, ev alacağım diyorsanız hiç bu zinet eşyalarını almayın. Kimseye gösteriş yapmak zorunda değilsiniz. E, kayınvalideniz, kayınpederiniz, her iki tarafın erkeğin, bayanın ailesi size desin ki e, biz size e, şu kadar para yardım ediyoruz. Düğünden sonra ister balayına gidin, ister ev alın, ister araba alın desin. O zaman hiç kuyumcuya gelmelerine gerek yok. Az da olsa bir zarar çekeceklerini düşünüyorlarsa. Ama şöyle bir gerçek var ki e, altın öyle bir e, ürün ki e, günler itibariyle sürekli olarak kazandıran bir ürün. Siz onu zinet ve süs eşyası olarak e, taksanız, kullansanız dahi bu size e, bir getiri sağlayacaktır, bir kazanç sağlayacaktır. Bu getiriden istifade edersiniz. Ama az ama çok. Ama eğer ben getirim yüzde yüze yaklaşayım diyorsanız o zaman e, nakit olarak alacaksınız. Yani onun için ben tercihinizi şundan yana kullanın demiyorum. Size yakışanı, arzu ettiğiniz ve takabileceğinizi alın. Eğer takmayı hiç düşünmüyorsanız kuyumcuya uğramadan bu e, düğün işini halledin diyoruz. Ki öyle yapanlar emin olun var. Mustafa Bey diyor ki ben altın takmayacağım ve bizim borçlarımız olacak. Bana bir çift alyans verin diyor. Bizim bir çift alyansla düğün eksiğini gördüğümüz çok insan var. Bir de küpe verelim diye ısrarcı oluyoruz. Yani kulağınız boş kalmasın hanımefendi, bir küpe verin. Çok aksesuar küpelerim var, onları takarım diyor. E şimdi bu bir tercih ama muhakkak ben bir küpe takarım diyorsa o zaman hani e, paçayı içen sirkeyi sarımsağı düşünmeyecek derler ya Mustafa Bey. Zinet eşyası kullanıyorsanız çok bunlara bakmayacaksınız. Beğendiğiniz ve yakışanı alacaksınız. Eğer bozdurmak zorunda kalmazsanız e, çekmecenizde yatıp kalmaz. Beğendiğiniz için takar ve daha çok verim alırsınız. Onun için ben yani bu tavsiye kısmına girmiyorum.
Evet, tabii o da.
Ama altın fiyatları düşer mi diye bir tavsiyede bulunacak olursak artık Türkiye'de enflasyon yüzde yüze yaklaştı. Dünya altın fiyatları ne olursa olsun, bakın bunu altını çizerek söylüyorum. Dünya altın fiyatları ne olursa olsun Türkiye'de altın e, getirisi yüksek olan bir yatırım olarak kalmaya devam edecek. Bundan emin olsunlar.
Hı.
Hı hı. Başkanım tabii o da bir gelenek. Türkiye'de altınsız düğün pek olmaz. Ee, onun değişmesi kolay kolay tabii mümkün değil. Ee, tabii değişmesi de e, gerekmiyor. Çünkü gayet de güzel bir e, alışkanlık diyebiliriz, bir töre diyebiliriz. E, bununla ilgili olarak e, başkanım e, bu hafta sonunda Anneler Günü, onu da sormak istiyorum. Nasıl, var mıdır Anneler Günü ile ilgili bir hareketlilik oldu mu?
Ee, şimdi hareketlilik olacak mı bunu günümüz gösterecek ama bugün itibariyle hani annesine hediye alan sabah da erken saatlerdeyiz tabii ki e, şu anda yok ama bu cumartesi günü yoğunlaşıyor. E, anneler gününe alan, sevgiliye alan biraz daha heyecanlı oluyor tabii. Ee, insanlar işte daha önceden bir hazırlık yapıyor, beğenip beğenmeme ama anneye olan biraz daha e, işte anne takıları takıldığı için en azından genç evlilerde olsa çocuk sahibi olduğu için bir anne gözüyle bakıyor. Takılarda değişiklik oluyor. Cumartesi günü hareket başlıyor ama ben anneler gününden de ümitliyim. Mesela pazar günü biz bu pazar günü anneler günü vesilesiyle iş yerlerimizin açılmasını serbest bırakacağız. Yoksa pazar günleri e, Samsun'da iş yerleri valilik kararıyla kapalı. E, zabıta da denetim yapıyor ama biz e, bu pazar günüyle ilgili de e, valilik makamına ve e, belediye kolluk kuvvetleri zabıtaya e, yazılarımızı hazırladık, göndereceğiz bugün ve pazar günü için açma izni alacağız. E, İnşallah esnaflarımız pazar günü anneler gününde iş yerlerini açacaklar. E, ve ben e, yani tabii sevgililer günü kadar değil, bir yılbaşı hareketi kadar değil ama yine de bu bayramda aldığımız, e, yani bayramda gördüğümüz e, talebin artmasından kaynaklı olarak da bir e, ümidimiz var. Anneler gününde de biz e, bir hareketlilik yaşayacağımıza inanıyorum. Bununla ilgili de hazırlığımız pazar günü iş yerlerimizi açmak üzerine var.
Başkanım tabii son olarak da biraz değindiniz ama özellikle altınla ilgili herkesin tabii kafası biraz karışık, ne olacak ne bitecek. Siz neler söylersiniz altınla ilgili, önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor?
Ee, şöyle söyleyeyim, dün biliyorsunuz F E D faiz kararını açıkladı. Ee, onunla ilgili F E D tutanakları da yayınlanmaya başladı. Hani e, herkesin beklenti, beklentilerini karşılayacak şekilde elli baz puan bir faiz artırımına gitti. Altının önündeki en büyük risk F E D'in e, atacağı adımlar. Yani hızlı faiz yükselmesi, e, bilanço daraltmasını e, sıkılaştırması, hızlılaştırması. Şimdi bizim bu en son e, F E D faiz artışı ve toplantı tutanaklarından anladığımız şu. Yani F E D de çok agresif bir faiz artırımına e, gitmeyecek. Belki hatta şöyle söyleyebilirim, hani o e, yıl sonu beklentisindeki faiz oranına bile ulaşamayabileceği e, artık e, konuşulmaya başlandı ki bir miktar o e, beklenen yüzde üç buçuğun altında kalacak F E D, e, Amerika'daki faiz oranında. Dolayısıyla ben e, çok böyle agresif faiz artırmayacağını düşünürsek F E D tutanaklarından e, beklentileri ancak karşıladı. Beklentilerin altında da kalabilir demektir bu. E, Yani agresif bir e, şey de e, bilanço küçültmesine de gitmiyor. Mesela üç ay itibariyle, yani üç ay e, çok cüzi bir e, bilanço küçültmesine gidecek. İşte üç aydan sonra e, bütçe daraltmasını artıracak ki o da çok e, yani beklentilerin dışında yüksek bir miktar değil. E şimdi bütün bu Fed'in kararlarını, hani toplantıdan evvel çok şahin açıklamalar vardı ama e, dün Fed Başkanı e, çok mutedil açıklamalarda bulundu ve bir, kimse bizden e, sıfır virgül yetmiş beşlik, yani bizim tabirimizle agresif bir faiz artırımı beklemesin dedi. E, bilanço küçültmesini de yıl sonuna kadar e, mutedil yapacağını e, beyan etti. E, dolayısıyla altında çok hani e, altın, dünya altın fiyatlarındaki en büyük risk buydu. E, bu risk e, şu anda da var ama eskisinden daha düşük oranda var. Dolayısıyla bu risk zayıfladığına göre ben dünya altın fiyatlarının çok öyle e, artmasa bile, yani yükseklere çıkmasa bile çok fazla düşeceği kanaatinde değilim. Bazı çok kötümser e, fikirde olanlar var bu altın e, konusunda, çünkü çok aşağı onsun düşeceğiyle ilgili. Ben çok altına düşeceği kanaatinde değilim. Bu seviyelerde gider gelir. Bir takım spekülatif satışlar ve alışlar düşürür ve yükseltir fiyatı ama bugünkü seviyelerini koruyacağına inanıyorum. E tabii F E D faiz artırmışken dolar kurunda da bir takım yükselmeler yaşanabileceğine göre e demek ki Türk yatırımcısı korkmasın. Altın fiyatıyla ilgili bir düşecek korkusu yok. Sadece şu şuna endişe edebilirler. Acaba farklı alternatif yatırım araçları daha çok kazandırabilir mi? E kazandırmadığı da muhakkak. Niçin muhakkak? Yani bakıyorsunuz e, kur korumalı mevduat bugün için en avantajlı yatırım aracı. E, ama onda da bir takım riskler var. Altını aldım, rahat uyuyun derim ben e, tüketicilere ve yatırımcılara. Yani altın için bence çok önümüzdeki, yani en azından e, bu sene, bu senenin e, üçüncü çeyrek sonuna kadar, yani dördüncü çeyrek başına kadar herhangi bir ben e, kaybetme noktasında bir risk görmüyorum. Ha, evet, e, son çeyrekte, yılın son çeyreğinde işte e, şeyle birlikte, e, turizm gelirleriyle birlikte, turizmden giren dövizlerle birlikte yaz olması hasebiyle o zaman bir şeyler yapabilir mi mevcut hükümet? Para politikasında bir değişikliğe gider mi? Oradan bir cesaretlenir mi filan, ona bakacağız. Ama ben şuna inanıyorum, e, iki bin yirmi ikinin son çeyreğine girene kadar bu ilk üç çeyrekte altın fiyatlarında bir düşüş olmayacağı muhakkak.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Var mıdır eklemek istediğiniz, benim sorularım bunlardı.
Ee, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İnşallah bütün e, Türkiye genelinde kuyumcu esnafımıza bol bereketli bir düğün sezonu geçirmeyi nasip eder. E, evlenecek olan, nişanlanacak olan, bu yola adım atmış olan gençlerimize de mutlu, e, çok e, huzur dolu bir hayat geçirmelerini dilerim.
Çok sağ olun başkanım.
Sizler teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Bizler de teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun. Söylediğimiz gibi tabii yavaş yavaş artık düğün sezonuna giriliyor. Gözler biraz daha kuyumculara çevrilmiş durumda. Yavaş yavaş da hareketlenmeler başladı. Bu kapsamda kuyumcularımız nasıl hazırlandı, yeni sezona neler bekliyorlar? İşte hepsini tüm detaylarıyla konuştuk. Samsun Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Salih Özman bizi bilgilendirdi. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.